Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Tahsinson. Bugün sizlerle birlikte ikinci hesabıma geçtik arkadaşlar. İkinci hesabımda neler çıkacak ya da inşallah çıkar arkadaşlar. 39 tane savaşçımız var. Yani çıkmasa da sıkıntı yok ama şurada iki tane de ne oluyor bu? Gizemli.
Gizemli.
Aynen, yanında da Enes var, onunla birlikte çekiyoruz videoyu. Gizemli var. Onlardan bir tanesini çıkartabilirsek mükemmel olur diye düşünüyorum. Şurada 14.000'in bir tane megası var. Şuraya da bakalım biraz. 2, 3, kaç tane mega kutu var diye bakalım.
7 ya da 8 olur.
4, 5, 6, 7 tane mega kutu var.
7.
Yani ya bir tane bir şey verebilir mi Enes?
Bence verir.
Verir mi? Şöyle bir oranlarımıza da bakalım ya.
3.
0.3 ama gizemli oranı 26.99. Gizemli her an çıkabilir diyorum ben.
Bir tara çıksın, hiç çıkmadı.
Şurayı hemen açayım mı?
En sona sonra.
En son mu açayım? Hangisini açalım? Sen dediklerini açacağım hadi.
İlk önce Brofest'ten aç. İlk önce 6 aç. Sonra 3'ten sonra kupa yolunu aç.
Tamam, öyle yapıyorum. Tamam o zaman. Haydi bakalım. Bismillah dedik. Haydi 47.
Gelmez.
Gelirse direkt karakter. Bunlarda zaten hiç şey yok. Bu arada bazıları maxlanmaya yakındı. Şimdi Albay Raf'a vereceğim. Albay Raf daha 6 seviyede. Şeyi de verebilirdik aslında ya.
Spike.
Spike'a da verebilirdik. Haydi bakalım 5. Zaten 6 yazsan şaşarız zaten. Şunu da alalım. Bu şey önemli.
Elmas.
Elmas önemli.
Brofest için.
Brawl Pass alıyoruz her sezon bu hesabıma da. Ah be. Jeton katlayıcı verdi, güzel. O Frank fullendi. Bir tane verdi.
Aynen bir tane vardı.
Aynen.
Verdi mi onu?
Aynen onu verdi.
Gittim fullendi falan.
Şimdi 159 verdi ya, çok az.
Büyük kutu altınında vardı.
Çok 159 altın nedir ya?
Aypen 5 tane güç puanı sonra fulleniyor.
103.
O da 97 tane.
İyi verdi ama yine de. 54. Verir mi ya? Ama vermiyorsun ya. Gerçi en sonlarda Spike vermişti. Spike.
İyi kaçtığımız mega kutudan bir de.
Aynen. 0415. Efsanevi oranında yerlerde ama yine de yükselme trendine girmiş.
Yükseliyor. Yani bir efsane verecekse Crow versin.
Aynen. 90. Spike.
8 bit.
Bakın 8 bit fullenmeye yaklaştı.
67 tane sonra fulleniyor.
Bunların hepsini arkadaşlar, bu arada hepsini nasıl fullenmeye yaklaştı diyeceksiniz. Hepsini 6 seviye yapıyorum. 6 seviyede bırakıyorum. Aksesuar hiçbirinde çıkmıyor haliyle.
6 seviyedeyken 1100 güç puanı olunca fullenmiş oluyor.
Tamam, evet, 1100 güçleme.
Altının varsa 9 seviyeye kadar çıkartabiliyorsun.
Aynen. Ben de hepsini, hiçbirini harcamıyorum arkadaşlar, kalsın diye. 5 yazdı. Mega'yı açtık. Albay Raf verdi. Darli.
Yok fullenmedi.
Darli de fullenmeye yakın. Byron, aynen, Byron'u aslında Güç puanları verebiliriz dedik. Bir an bekledi. Spike verdi. Piper verdi.
Gene.
Genie verdi. Güzel.
Şimdi daha çok var maxlanmasına.
Aynen Genie'nin çıkmıştı.
Şimdiden 115 elmas oldu bile ya.
Daha ona bir tane de şey alırız. Onu fulleriz.
Bir sonraki sezonda alırsın.
Aynen. Şimdi buradan Albay Raf'ı vermeyi düşünüyorum. Albay Raf'ı mı versek? Aynen hepsi 1100 olmuş. Fulleniyor zaten. Haydi bakalım. Albay Raf'ı 100 tanemizi daha verdik. Güzel. Şimdi. Ben burada hissediyorum. Bir 6 yazacak diye hissediyorum.
Çıkmayacak.
5 yazdı ya.
Ama bari fazla altın versin.
Aynen. Darli 175 1070.
25 tane kaldı Darli'ye.
Güzel. Darli de fulleniyor. 60 yazdı. Abi ver ya. Piper'ın daha var bayağı fullenmesine. Şimdi üst taraflara geçelim. Mega kutulara devam. 5. Abi 6 yazsa en az bir gizemli çıkacak. Efsanevi de çıkabilir. Mortis fullemesine daha çok cini.
Jeton katlayıcı verdi.
Jeton katlayıcı 400 işte böyle ya.
400.
600 falan ver. 1000 falan varsa onlardan ver. Büyük kutu. 99 2 yazdı.
100 altın verse belki çıkabilirdi. Jeton katlayıcı.
Aa, jeton katlayıcı bu önemli. 400 versene ya. 200 ne? Hadi 79. Pam 5 de. Ah! Pam Max.
Penmax
Maxlandı Pam'de. Mortis, Jean'in daha bir sürü var. Yapabilmesi için. Onların hepsini 6 seviye yapıyorum. Haydi bakalım. Şöyle büyük kutu. 49.
gelmez.
Albay Raf. 16 Piper. Penny verdi. Penny'nin daha fullenmesine daha çok var.
900 güç puan olunca maxlanmaya yakın oluyor.
Aynen. Şimdi bu 200'ü kime verelim? Spike'a ya da şuna verelim de Byron'a verelim, 16 yaparız. Şöyle. Büyük kutu 54. Mortis, Edgar. Bu kim? Spike verdi. Tamam, devam. Şimdi mega kutu kaç tane kaldı? Bir tane mi kaldı?
2.
Ha, bir burada bir tane kupa yolunda var değil mi?
Kupa yolunda var. Hiçbir şey vermiyor.
Aa! Bu hesap vermemesi normal ama ya.
39 tane var 14.000 kupada.
Aynen 14.000 kupada 39 tane karakterimiz var.
Daha bende 17.000 kupa 36 tane var.
Mortis. Aynen. Faciadı.
Aynen ona 36 tane var.
<laughs> Şöyle bir açalım. 80 yazdı.
Vermedi.
Tik. Tik. Aa.
Maxlanmaya yakın.
Maxlanmaya yakın olmuş aynen.
Bu da maxlanmaya yakın.
Şöyle. Aynen 900'e yaklaştı.
100, 101 tane kalmış. Hatta 201.
Şunları da alalım. Burada altın da bayağı fazla oldu. Bakalım.
Son mega.
64.500 altın oldu. Son megayı da açalım. 5 yazdı bunda da. Bunda da 5 yazdı.
Darryl Max.
Full Darley'i de maxladık. Ems. Ems'e daha çok var. Şu 5 seviye olanları bir 6 seviye yapalım. Şöyle seviyeye göre diyelim. Seviyeye göre baktığımız zaman
En aşağıda. 5 seviyede.
5 seviyeler en aşağıda oluyor. Şu varmış zaten. Başka da yok. Byron 6'ya çıktı. Evet arkadaşlar, yani mega kutular açtık. Yani çıkması az ihtimal olmasına rağmen yine de kutularımızı açtık. İnanılmaz bir kutu açılımı olduğunu söyleyemeyim. Kötü bir çıkmaması normaldi zaten, fullenmesi.
Çıkmaması zaten normaldi. 39 tane var.
39 tane karakterimiz var.
5.
5 tane karakter çıkmadı sadece bu hesaba.
Bir de 2 tane de efsanevin var.
2 tane de efsanevi var. Spike çıkarmıştık en son. Albayraf 315 tane güç puanı olmuş. Bakalım en yüksek fullenenler kimlermiş? Bir onlara bakalım. 1100 yazanlar fullenenler. Shelly fullenmiş. Nita fullenmiş. Colt full. Bull cool. Bull full diyemedim. Jesse full.
Brock da.
Brock full. Şöyle Dynamike full. Bo full. Bo'yu da fulllemişiz. El Primo full. Barley full. Şöyle bakalım. Rosa full. Darryl full. Darryl full. Carly de full. Jackie de full.
Bu da Max. Hepsi.
Pam de full. Frank de full.
İyi de.
B de full. Nani de full.
Nani de.
Kaç tane karakter fullmüş bilmiyorum ben de.
Max de full.
Max de full.
Max.
Mr. P de full.
Zaten bu muz.
Gale de full.
Full full. Search de full.
Surge de full.
Colette de full. Lou da full. Çünkü hepsini Brawl Pass'ten aldın ya.
Lou'ya bakalım. Aynen. Lou da full.
Hepsine bastın.
Aa, burada 8 bitti bitiyor.
60 67 tane eksik bana.
Toplamda 2, 4, 6, 8, 8 kere 3, tamı tamına 24 tane karakter full şu anda bu hesabımda.
24.
İnanılmaz bir kutu açılımı yapmadık ama böyle kutu açılımları sürekli yapıyorum arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.